Selamünaleyküm. Bu videoda istek konusundan bahsetmek istiyorum. İstek kavramından. Geniş bir kavram. Önce tanımından yola çıkacağım. Tanımını şöyle internetten birkaç yerden okudum. Sözlüklerden. Ya da işte isteği nasıl tanımlamışlar diye baktım bazı forumlardan. Bunun üzerine müstakil bir kitap yok aslında. Yani sadece istek üzerine ama felsefede tabii ki çeşitli kitaplardan alanlar açılmıştır buna. Örneğin daha şu aralar İrade Terbiyesi kitabını okuyorum. İrade Eğitimi. Jules Payot'un. Daha önce de okumuştum. Başka bir çevirisinden okuyorum. İş Bankası çevirisi daha iyi. Orada da bahsediyor biraz. Tabii bu şekilde değil. Bir de ben Özgürlük Üzerine diye bir kitap var. John Stuart Mill'in On Liberty diye. Orada özgürlükten bahsederken özgürlük de tabii istekle alakalı olduğu için oradan biraz baktım ama o daha çok şey konusuna değiniyor. Yani özgürlüğün devlet bazında, devletle olan ilişkiye biraz bahsediyor, değiniyor. Liberalizmin savunucusu biliyorsunuz. John Mill aslında bayağı baba adamlardan, İngiliz. Şimdi isteği ben bu anlatacağım şeyler aslında çoğunlukla benim genel olarak kendim düşündüğüm ve internetten okuduğum kadarıyla ve bildiğim deneyimlerimden, düşüncelerimden sentezlediğim şeyler, cümleler olacak. Başlayalım. İstek, ateşleyici yaşam tözü olarak tanımladım ben. Ateşleyici yaşam tözü derken töz burada nedir? Felsefede geçen bir terim aslında daha çok. Töz bir şeyin özü, değişmez bir öz olduğunu söylüyor bize. Çeşitli filozoflar tarafından bu bahsedilmiş töz kavramı. Hem İslam felsefesinde de var. Hem de mesela Descartes, Spinoza, Aristoteles gibi filozoflar tarafından da söyleniyor. Değişmez bir öz aslında. Bazıları Tanrı'nın sadece töze sahip olduğunu söyler. Bazıları da hayatın olağan bir parçası, değişmez bir parçası olarak tanımlar. Ateşleyici yaşam tözü de eylemlerimizin her eylemimizi ateşleyen bir şey var orada. Her eylemimizi yapmamızı sağlayan bir şey var, bir töz var. Bu bizim eylemlerimizi ateşliyor. Ona da ben istek diyorum. İsteği ikiye ayırıyorum. Birincisi vadeli istek. Yani gerçekleşmesi daha uzun vadede olacak olan istek. Buna da ben amaç diyorum.
Bir de anlık istek var. Bu da arzu. Arzu da aslında İngilizce'de de desire denir buna. Anlık isteği daha çok işte şöyle tanımlayabiliriz. Arzuyu. Yani işte cinsel arzu ya da işte bir şey yemeği gördün, yemek yeme arzusu. Sonra işte bir şeye sahip olma arzusu, anlık alışveriş arzusu. Bu gibi şeyler daha çok nefsani şeyler, içgüdülerden kaynaklanan şeyler. Anlık istekler bunlar. Şimdi anlık istek haz odaklı ve biraz baktığımız zaman da başarmak istediğimiz şeyler anlık isteğe girmiyor. Başarmak istediğimiz şeyler mesela amaca giriyor. Amaçladığımız şeyler aslında bizim başarmak istediğimiz şeylerdir. Örneğin diyet yapan biri düşündüğümüz zaman bir tatlıyı görünce hem yemek istiyor hem yememek istiyor. Bu noktada hangisi onun gerçek isteği? Yememe düşüncesi burada amacı. Amacı ne? Uzun vadede kilo vermek, değil mi? Diyetine sadık kalmak. Yemek istemesi de bunun arzusu, desire yani. Bu yüzden aslında insanlar iki seçim arasında kaldıkları zaman bir anlık bir isteğe sahip olurlar. Bir de eğer ki o istek uzun vadede onun istemediği sonuçlara yol açacaksa başka bir istek daha oluşuyor. O da amacı oluşuyor. Örneğin başka bir örnekten yola çıkarsak yine hepimizin bildiği iyi bir bölüme yerleşmek istiyorum. Ders çalışmam lazım. Mesela mühendis olmak istiyorum. Ama işte ders çalışmak için o gün dersin başına oturmam lazım. Ama oyun oynamak istiyorum. İşte oyun oynamak senin oradaki arzun. Senin oynamak istememen de, mücadele ettiğin o şey de, irade gösterdiğin şey de aslında baktığın zaman amacın. Şimdi istek nasıl oluşuyor? Bu biraz karmaşık bir konu. Anlık istekten bahsedersek eğer, arzudan, bu şöyle oluşuyor aslında. Bu anlık isteğin oluşma noktasında ben bir tane YouTube videosundan aslında daha çok esinlendim. O YouTube videosu da şöyle aratırsanız çıkar muhtemelen. Where did desire comes from gibi bir şey olabilir. Nature of desire yazarsanız burada aslında bir tane adam Doğu taraflarından, Doğu Asya tarafından, Doğu felsefesinden bir adam, yaşlıca bir adam aslında. Bir süre önce herhalde kaydetmişler böyle videoyu. 5 dakikalık bir video. Bunun linkini eklerim açıklamalara. Orada bahsediyor. Ben bunu biraz daha işte somut bir şekilde yazdım. İngilizce bir video. Şöyle, arzu oluşurken aslında duyulardan faydalanılıyor. Duyular vasıtasıyla oluşuyor. Duyularla algılanan şeyden sonra, örneğin bir yemek, bir görsel, bir ses veya bir koku. Bunlardan sonra zihinde bir sekans oluşuyor. Ardından bir fikir meydana geliyor. Zihinde bir görüntü diyebiliriz. Anlık bir şey.
Net bir şekilde onu görmenize gerek yok ama. İmge de olabilir. Örneğin lüks bir araba gördün. Bu videoda da adam aslında şeyden bahsediyor. Bu araba örneğinden yola çıkıyor. Lüks bir araba gördün. Görmen mesela orada senin duyularınla yapabildiğin bir şey. Ardından zihninde bir fotoğraf karesi canlandı. Kendin o arabanın içindesin ve sürüyorsun. İşte ya da işte garajına çekmişsin arabayı. Ve bir fikir oluştu. Bu arabaya sahip olmalıyım. Bu arabayı istiyorum. İşte o anda o fikir bir istektir. Bir arzudur yani. Bu şekilde. Veya bir yemeği düşündüğümüz zaman bir kokusu veya işte düşüncesi geldi. Ardından biraz sonra bu düşüncenin nasıl geldiğine değineceğim. Bir düşünce geldi. Şu yemeği yiyeceğim. Bunu yemek istiyorum. Tamam mı? Daha sonra işte onun tadı aklınıza geliyor. Hayalinizde canlanıyor. Onu hissediyorsunuz. İşte kendinizi yerken görüyorsunuz. Ve dediğim gibi aslında net bir şekilde bunu görmüş olmanıza gerek yok. Onun imgesel olarak da çağrıştırdığı şey yeterli. Daha sonra bu yemeği yediğiniz fikri aklınızda canlandığı anda siz o yemeği yemek istiyorsunuz aslında. Bir istek meydana geliyor. Peki şöyle dedik. Duyularla algılanan bir şeyden sonra bir sekans oluşuyor zihinde. Gerçekleştiği anda hayal ediyorsun. Diyorsun ki ben bunu istiyorum. Peki bu birdenbire mi oluyor? Yani rastgele mi oluyor? Örneğin bir yemek gördünüz. Görmediniz hatta. Şöyle diyebilirsiniz. Ya ben işte karnım acıkıyor. Oturduğum yerden bir yemek aklıma geliyor. Onu yemek istiyorum. Hani ben burada bir şey görmedim, bir şey duymadım, bir şey de koklamadım. Biri bana bunu da söylemedi. Bu nasıl oluşuyor peki? Bu istek nereden peydahlanıyor? Veya işte yemek sepetine girdin. Bir sürü yemek var. Hamburger, pizza, İskender. İskender'i seçtin. Neden İskender'i seçtin? Neden hamburgeri seçmedin? Yani burada da aslında bence şöyle bir düşünce yatıyor. Şöyle bir açıklama getirilebilir. Aslında biz yeterli veriye sahip değiliz. Yani baktığın zaman bir algoritma olsa aslında senin vücudunun, biyolojinin bütün verilerine hakim olsa, enzimlerinin, hormonlarının, beynindeki nöronların bağlantısının, işte o anki şeker durumunun, diğer bütün her şeyin verisine sahip olacak. Ve işte senin geçmiş günlerde ne yaptığını da bilecek, eylemlerini de bilecek. En son ne zaman su içtiğini veya en son ne zaman neyi yediğini de bilecek. Mükemmel bir algoritma olacak. Daha sonra ben şunu iddia ediyorum. Bu algoritma senin acıktığın zaman veya işte bir şey gördüğün zaman onu isteyip istemediğini bilebilir. Çünkü şöyle, evrendeki en gelişmiş algoritmayı aslında algoritmaya sahip varlığa biz yaratıcı diyoruz, değil mi?
Yaratıcı her şeyi bilir, en iyi bilen odur. Onda öyle bir sistem var ki bizim ne düşündüğümüzü dahi biliyor. Ne yemek isteyeceğimizi de bilir muhakkak. O yüzden ilahi bir algoritma var burada. Bütün verilere sahip, o bizim ne isteyeceğimizi bilir. Eğer biz onun haşa bilgisine sahip olsaydık biz de bilebilirdik. Mesela reklamlar da böyle aslında biraz. Reklamlar da bu algoritmanın, bu bahsettiğimiz ilahi boyuttaki algoritmanın çok daha sınırlı versiyonu. İşte bizim verilerimizi topluyorlar. Büyük veri dediğimiz şeyler, internette gezdiğimiz siteleri, işte dolaştığımız yerleri görüyorlar, verileri işliyorlar ve bunları hesaplıyorlar istatistiksel yöntemlerle. Daha sonra bizim önümüze bir çanta reklamı koyuyorlar. Veya işte bir ayakkabı reklamı koyuyorlar. Bir süre sonra artık onu ne zaman alacağımızı ve alıp almayacağımızı belki de biliyorlardır. Zaten bu reklamların amacı da verilerimizi işleyip daha sonra önümüze en optimum seçeneği sunmak ve bize alışveriş yaptırtmak. Aslında bizim onu istememizi sağlatmak. O yüzden de reklamlar da böyle çalışıyor. Bu veri analizi dediğimiz data science da böyle çalışıyor. Verileri işleyerek çalışıyorlar. Ama tabii ki çok sınırlı bir şekilde. Ama eğer ki bir gün, yani bunun olacağını zannetmem. Olmaz muhtemelen. Çok çok büyük bir kudrete sahip olsalar bunlar, ya çok büyük bir kudrete, atıyorum bir şirket senin bütün verilerine sahip olsa, dediğim gibi ilahi boyutta, ki bu olmaz. Senin ne zaman su içeceğini bilebilir. Bu noktada senin isteğini bilebilir aslında. Biz de mesela baktığınız zaman aslında şey yapan canlılarız. Yani belli bir algoritmayı takip eden canlılarız. Ama bu bir algoritma, öyle bir algoritma ki yani şey çok değişik. Yani sıklığı mesela şöyle değil. İşte A yapıyorsun, A, B, C, D. A, B, C, D değil. A, B, C, D, E, F, G, H, D, A, B, C, D, H, G, D, D. Hani bu şekilde gittiği için sen onun işleyemiyorsun yani. Çok zor bir şey bunun şeyini yapmak. Yani dedik ki biz eğer yeterince veriye sahip olsak, evet, o isteğimizin makarna mı pizza mı derken pizzayı seçmemizin ardındaki yatan sebebi bilebilirdik. Yeterli veriye sahip olsaydık. Veri yetersizliğinden dolayı bize rastgeleymiş gibi gözüküyor. Vadeli istekten bahsedelim. Tamam, anlık isteğin oluşmasını söyledik. Bunun hakkında bir şeyler de söyledik. Vadeli istek, amaçtan bahsedelim. Amaç nasıl oluşuyor peki bizde? Amaç aslında aklen karar verdiğimiz bir şeydir. Aklen oluşur. Akla dayalıdır.
Bize faydası dokunacak şeyi biz amaç belirleriz. İnsanın beyni pragmatist çalışır. Yani faydacı olarak çalışır. Deneyimlerimizden ve çevremizden de büyük oranda etkileniriz. Aklımızla bir karar veririz. Buna güçlü duygular da eşlik eder. Duygular zaten eşlik etmediği takdirde bir fikir çok zayıftır. Buna yine Jules Payot'un İrade Terbiyesi kitabında değiniliyor çokça. Aynı zamanda şeye de değiniliyor. Yani bir yaşam enerjisi olduğuna ve bu yaşam enerjisinin bütün duyguları etkilediğine de değiniliyor. Bunu okumanızı tavsiye ederim. Ama yani şey okuyun. İş Bankası yayınları okuyun. Hasan Ali Yücel serisinden okuyun. Amacımızı aklen belirliyoruz. Rasyonel bir şekilde belirlemeye çalışıyoruz. Duygular da eşlik ediyor. Çevremiz, deneyimlerimiz de eşlik ediyor ama daha çok aklımızla yaptığımıza inanıyoruz. Mesela biz bölüm tercihimizi yemek yemek gibi yapmayız veya işte oyun oynama isteği gibi değildir. Hani bölüm tercih etme kararı. Duygusal bir seçim yapmıyorsun bölüm tercihi yaparken veya meslek tercihi yaparken. Sen orada işte faydacı olarak bakıyorsun. Hangisi benim için uygun diyerek aslında akıl yürütmeyle biraz karar veriyorsun. Nasıl oluştuğunu da söyleyelim. Aklımızla oluşuyor. Daha çok karar vermeyle oluşuyor. Bunu az çok bilebiliyoruz. En azından öyle zannediyoruz. Ve bir duygu eşlik etmiyorsa dedik, zayıf kalıyor bu seçimimiz. Yani harekete geçirtemiyoruz bunu. Atıyorum senin uzun vadeli bir hedefin varsa, işte bir bilim insanı olmak gibi, sen her gün sayfalarca makale okumak için sadece bu düşünce yetmez senin için. Bu eylemle her gün her gün bunları yapman için aynı zamanda güçlü bir duygun da olması lazım. Yani bir hırs duygusu mesela olması lazım. Veya işte bir azim duygusu gibi bir şey olması lazım. Anladın mı? Ve o duygu da eyleme müstakil değildir o. Her gün ders çalışıyorsun. Senin bir amacın var. Doktor olmak. Sen her ders başına, her masa başına oturduğun zaman ona özel bir duygu eşlik etmez yanına. Ben masa başına oturuyorum çünkü işte fonksiyon çözmeyi çok seviyorum. Fonksiyon çözme hırsıyla bir istek meydana gelmiyor. Anlatabiliyor muyum? Oradaki meydana gelen şey aslında senin yapabilmeni sağlayan şey o duygunun amaç gerçekleştirdikten sonra hissedilmesinin tahayyülü. Uzun vadeli bir duygu tahayyülü yapıyorsun orada. Doktor olacaksın, sınavı kazandığın duygusu sende bir ön gösterim yapıyor.
Dersin başına oturuyorsun ve işte kendin diyorsun ki çalışacağım ve ilk 10.000'e gireceğim. Doktor olduğunu hayal ediyorsun. İşte tıpı kazandığını hayal ediyorsun. Üniversitenin kampüsünü hayal ediyorsun. Bunlar bir imge olarak geçiyor. Bir duygu oluşuyor sende. Güçlü bir duygu. Bir azim duygusu mesela. Ve seni o masanın başına oturtuyor. Yoksa sen dediğim gibi bir türev çözmek için türev hırsıyla oturmuyorsun oraya. Orada amacı oluşturan şey, amaca eşlik eden duygu, vadeli bir duygu aslında. Zaten bunu yapmamız gerekiyor. Yine bu kitapta, yine irade terbiyesinde eylemleri gerçekleştirebilmek için bu duyguların hayaline ihtiyaç olduğundan bahsediliyor. Amaçlarımızın da neredeyse hepsinde anlık isteklerimize karşı mücadele etmek şartı var gerçekleşmesi için. Amaca giden her adımda anlık isteğin birine ket vurulur. Bu olmazsa olmaz. Yoksa evrensel bir tembellik hepimizi sarar. Evrensel tembellik de yine bu kitapta bahsedilen bir kavram. Tüm insanların değişmez bir özelliği olarak evrensel bir tembellik olduğunu söyler ve ilerleme kat etmek için bununla mücadele edilmesi gerektiğini söyler. Peki isteklerimizi kontrol edebilir miyiz? İsteklerimizi kontrol edebilir miyiz? Elbette aslında edebiliriz. Yine bir karmaşıklık var burada ama. Amaçlarımızı kontrol edebiliriz. Çünkü onları akıl yürütmeyle belirleriz. Yani öyle zannederiz en azından. Hatalı olduğunu fark ettiğimizde terk edebiliriz ama bazı örneklerde o kadar uzun zamandır o amaç üzerine çalışıyorsundur ki artık onu bir noktada bırakabilmek, terk etmek çok zor olur. Çünkü o senin benliğinle bütünleşmiştir. Artık o seni oluşturuyordur. Sen demeksindir o aslında. Örneğin bir bilim insanı 10 yıl, 15 yıl boyunca aynı konuyu çalışıyorsa eğer ve bir noktada hata yaptığını fark etti. Bütün her şeyi çöpe atıp, yani tamam ben 10 yıl boyunca boşuna çalışıyormuşum mesela. Ha, boşuna olmaz aslında o ama çalıştığın şeyin bir anlamı yok sonuçta. Yanlış o. Olmayacak asla. Onu bırakıp hepsini köşeye atıp yeni bir konu bulmak onun için çok zordur. Çünkü artık 10 yıl boyunca yaptığı bir sürü duygu hissettiği, çok güçlü duygular hissetti. Yanında güçlü duygular varsa o amacın, onu bırakması zor olur. Zihinsel esnekliğe sahip insanlar, zihinsel olarak esnekliği yüksek insanlar biraz daha kolay bırakabiliyor. Amacımızın yanında pek de duygu yoksa o amacı çok kolay bırakabiliriz. Yani kontrol edebiliriz. Sadece hatalı olduğunu göreceğiz. Örneğin şu mesleği yapmak istiyordum ama bana göre değil, bir şekilde sebeplerini buldun. Şunu yapsam daha iyi diyorsun. Bu noktada bu kolay. Peki ama iş şuna geldiği zaman ne olacak? Anlık isteklere, yani arzuya geldiği zaman ne olacak?
O işte biraz daha zor bir şey. Amacı değiştirmektense bu arzuları kontrol etmek, yani arzuyu kontrol etmek, amacı kontrol etmekten daha zor. O daha çok duygusal bir olay. Duyguları kontrol etmen lazım. Ama duygu demek de aslında bakın şöyle bir olay var. Her duygu, her eylem bir düşünce temelindedir. Yani biz duygularımızın temelinde de düşünceler olduğunu biliyoruz. Bilişsel davranışçı terapide de vurgulanan bir şey. Şöyle açıklayalım. Mesela yine bir tatlı yemek istedin. Lokantadasın, işte yemek aldın, tatlı da var. Gördün. Tatlı yemek isteği nasıl oluşuyor? Mesela ne bu? Nasıl bir fikir var burada? Şu fikir değil midir aslında tatlı yeme isteği? İşte bu çok güzel, bunun tadı çok güzel, bunu yemeliyim. Bunu yemeliyim fikri. Bu fikirle biz mücadele ederiz. Nasıl mücadele edilebilir peki bununla? Nasıl kontrol edilebilir? Alternatif bir fikir yaratırsın. Alternatif bir düşünce. Bu da şu olabilir. Tatlıyı gördün. Bunu yememe gerek yok. 10 dakika beklersem geçecektir bu istek. Bunu yemek benim diyetimi bozar. Kilo vermem daha önemli. Tamam mı? Ya da bunun tadı kilo vereceğim zaman hissedeceğim şey kadar güzel olmayacak. Buna tutunacaksın. Buna ulaşmak için de öncelikle işte bu terapiden yararlanıyor insanlar. Tabii bu kadar basit olmuyor genelde. Daha zor bir takıntılar oluyor. Yani takıntılar oluyor, düşünceler oluyor. İnsanlar ondan uzaklaşamıyorlar. Akıl yürütmeyle kanıt karşı kanıt yöntemi deniyor buna. Bu şekilde bir fikir oluşturuyorsun, başka bir fikir ve ona tutunuyorsun. Onunla mücadele ediyorsun bu şekilde. Arzularla mücadele etmenin yolu da, kontrol etmenin yolu da alternatif bir düşünceye yönelmektir. Bu elbette yine kolay olmayacak ama baştaki şeye göre, yani hiçbir şey yapmayıp o isteğin geçmesini beklemeye göre, işte tatlıyı almadın almadın, işte yemeği yiyorsun, tatlıya bakıyorsun, yememeliyim, bir şeyler yapıyorsun böyle, tamam mı? Hani şey yok burada, bir akıl yürütme, bir fikir yok. Sadece ona karşı direnmek var. İşte hani şu laf vardır ya, işte takma kafana. Hani kafana takmamaya çalışıyorsun ama onu başaramazsın. Çok zor bir şey. Daha çok gelir o istek. Başka bir fikir bulman lazım. Evet, nelerden bahsettik? İstekten bahsettik. İsteğin tanımından bahsettik. İkiye ayrıldığından bahsettik. Vadeli isteğin amaç, anlık isteğin arzu olduğundan bahsettik. İsteklerimizi kontrol edebilir miyiz? Buna baktık. Amaçlarımıza ve arzularımıza ve nasıl oluştuğuna baktık. Dinlediğiniz için teşekkürler. Selamünaleyküm.